Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK, İzmir Şubeler Platformu'nun Kanun Hükmünde Kararname, K H K, ile ihraç edilen kamu emekçilerinin işlerine iadesi için Karşıyaka'da düzenlediği oturma eylemi iki yüz doksan beşinci haftasında devam etti. K H K ile ihraç edilen kamu emekçilerinin işlerine geri dönmesi talebiyle yapılan oturma eyleminin iki yüz doksan beşinci haftasında, kayyum atama kararına tepki gösterildi. İhraç tecrittir. Tecrit insan hakları ihlalidir. Hak ihlallerine hayır. İşimize geri döneceğiz ve halkın iradesi yok edilemez pankartları açıldı. KESK adına basın açıklamasını okuyan Eğitim Sen İzmir iki Nolu Şube, TİS ve Hukuk Sekreteri Fatma Çayır, Hakkari Belediyesi'ne atanan kayyıma değindi. İktidarın irade gaspına başvurduğunu söyledi. Eğitim Bakanlığı tarafından kabul edilen yeni eğitim müfredatı ile iktidarın tasarruf paketine değinen Çayır, saldırı dalgasının daha büyük olduğu ve saldırının yeni paketlerle devam edeceğini ulusal ve uluslararası sermayenin sözcülerinden Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamalarından anlıyoruz dedi.
Kamuoyuna. Direnişimizin iki yüz doksan beşinci haftasında K H K hukuksuzluğu ile ihraç edilen, işlerinden uzaklaştırılan arkadaşlarımız için bir aradayız. Emekten yana olduğumuzu haykırmak ve yeniden hukuksuzluklar son bulsun demek için buradayız. O hal gerekçe gösterilerek bir gecede çıkan K H K'larla on binlerce emekçi haksız ve hukuksuzca işinden edilmiş, ihraç edilen emekçilere sosyal tecrit uygulanarak sosyal ölüme mahkum edilmişlerdir. Her seferinde halkın iradesine yenilen iktidar yine en iyi bildiği yol olan irade gaspına, darbeciliğe başvurmuştur. bir Mayıs'ta kitleleri Taksim'e sokmama kararlılığıyla, Kürt sorununda önemli bir dava olan Kobane davasındaki tutuklama kararlarıyla, Van eylemlerindeki gözaltı ve tutuklamalarla ve son olarak da otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra halkın iradesini hiçe saydığı bir yaklaşımla DEM Parti'nin kazandığı Hakkari Belediyesi'ne atanan kayyum bir kez daha göstermiştir ki demokrasiden, barıştan, adil bir yönetim anlayışından söz etmek mümkün değildir.
Karanlığa teslim olmayacağız.